Evet arkadaşlar.
Sınırsız içecek mi?
Sınırsız. İstediğiniz kadar içebiliyorsunuz.
<laughs>
Gelelim. Ortak kaderi paylaşmış.
Ahmet hoş geldin.
Hoş bulduk.
Biz Ahmet'le kampta tanıştık. Dedik ki Bursa'da Ikea'da bir sosisli yapalım. İki sosisli bir de sucuk ekmek yedik.
Evet.
Nedir abi yorumun? Fiyat performans?
Yorumum nedir? Ee, sıcak havada sınırsız içecek olması çok güzeldi. Açlığımızı hafif bir nebze de olsa azalttı. Çok beklentiniz yüksek olmasın. Çünkü fiyat performans ürünü yiyecekler.
Daha iyi olabilir benim için yani.
Yani daha iyi olabilir. İlk defa deneyecekseniz gelin.
Öğün olarak.
Ama ondan sonrası sizin tercihiniz. Artık yer misiniz, yemez misiniz?
Mesela ben bir daha aramam sosisliyi. Sosisli yedim ben.
Yok.
Ahmet sucuk ekmek yedi.
<laughs>
Yani sosisli çok bir numarası yok. Mesela biz Bakırköy'de yiyoruz. Çok daha iyi yapıyorlar.
Tabii ki.
Hani standart bir sosislinin altında kalıyor bir kere.
Kıyaslanamaz. Tabii ki. Tabii.
Sucuk ekmek konusunda da yani tavsiye ediyor musun etmiyor musun? on üzerinden kaç?
Yani dürüst olmak gerekirse on üzerinden beş.
on üzerinden kaç? Evet. Dürüst ol bu arada. on üzerinden beş. Doğru. on üzerinden dört buçuktan beş.
beş. beş.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.